Şimdi şöyle bir haritamız var. Gültepe, burası Damla'nın evinin bulunduğu yer. Yani işte Seyit Beylerle ailesiyle birlikte yaşıyordu zaten. Şimdi en son konuştuğunuzda Bayraklı'dayım dedi.
Evet efendim.
Ve Ayça ile ve Ahmet isimli biriyle beraberiz ama eve geleceğim dedi.
Geleceğim dedi.
3 gün sonra, bu 12 Ekim'de oluyor, 2020'nin 3 gün sonra 15 Ekim'de Bornova Jandarma Karakolu'ndan arandı Seyit Bey. Telefon nerede bulundu? Buca Gökdere ormanlık arazide bulundu. Ama bir ceset bulundu. Onun üzerine orada bulunan telefon incelemeye alındı. Babası Seyit Bey'in üzerine olduğu için, çünkü Damla o tarihte 16 yaşındaydı. Oradan o hat üzerinden babaya ulaşıldı. Ve o telefonun neden orada olduğu, neden o hayatını kaybeden o cesedin yanında bulunduğu bugüne kadar hala çözülmüş değil. Fakat bu şahsın ölümü kayıtlara kalp krizi olarak geçti. Ama siz diyorsunuz ki bir iddia bu, ben böyledir demiyorum. Madde kullanımına bağlı kalp krizi diyorsunuz.
Evet efendim öyleyim.
Seyit Bey, bu şahsın bulunduğunda ne şekilde bulunduğu hakkında bir fikriniz var mı? Yarı çıplak mı? Giyinik mi? Nasıl bulunduğu hakkında bir fikriniz var mı?
Efendim beni hiç götürmediler diyorum. Ben babasıyım.
Yani götürmediler, tabii ki götürmezler oraya ama en azından bir kulağınıza bir şey geldi mi?
Hayır, görmedim. Hayır, hayır, hiç görmedim.
Olay yeri inceleme raporu ve otopsi raporu vardır dosyada. Mevcuttur onlar, detaylı incelemeler, video çekimleri, resimler falan ama şimdi olayla direkt ilgisi olmadığı için Seyit Bey'e vermemişlerdir.
Evet.
Belki bir avukat marifetiyle elde edilebilir dosya.
Beni hiç olay yerine de götürmediler.
O dosya duruyordur yani.
Olayı da bana anlatmadılar.
Evet.
Söylemediler, bilmiyorum. Üstü kapalı, damla bulunursa sırlar çözülür. Ayça, sordum komutanım, Ayça burada. Arıyoruz arıyoruz bulamıyor diyordu o da. O da aradı çok. Polis de aradı. Hep oyaladı.
Şimdi o telefon oraya acaba Damla tarafından mı bırakıldı? Başkaları da vardı. Damla'nın da başına bir şey geldi. O cesedin başına gelen gibi bir şey geldi. Damla'yı yok ettiler. O arada telefon orada mı kaldı? Yoksa birileri o telefonu oraya koyup bir şeyleri Damla'nın üzerine mi yıkmaya çalıştı? Ama Damla nerede?
Damla nerede?
Yani Damla mesela bazı bir suçtan dolayı cezaevine falan girmiş olsa zaten kayıp başvurusu var.
Evet, evet. Çocuk şubelerinde var.
Zaten kaydı var. O havuza girdi bir kere.
Tabii tabii.
Her türlü jandarmanın da polisin de bundan haberdar olurdu.
Bir de yani 2020 Ekim ayı pandeminin yoğun bir şekilde hissedilmeye devam ettiği zaman dilimleri içerisinde.
Evet, evet.
Dolayısıyla 18 yaşından altında olması, HES koduyla seyahat etmek zorunluluğunda olduğumuz dönemler, yani dışarıda yaşamanın zor olduğu ve dışarıda görüldüğünüz takdirde ceza yediğiniz dönemler, o dönemler hatırlarsanız.
Hiç mi bir şeye gelmedi? Tabii tabii.
Dolayısıyla hani o dönemi de dikkate alarak Yani 3 yıl boyunca saklanamayacağını, gizlenemeyeceğini düşünüyorum ben.
Ancak sahte bir kimlikle, ancak öyle olabilir.
Tabii.
Bunun yanı sıra da şimdi bu olayda adı geçen birkaç kişi var. Onları bir getirelim, ekranda görelim. Kimlerden baba şüpheleniyor? Kimler yakınındaydı Damla'nın? Onu da getirdiğimizde göreceğiz ki tabii ki baş şüpheli olarak baba yakın arkadaşı Ayça'yı görüyor. Ayça da o dönemde 17 yaşında. Ama yakın arkadaşı o gün Ayça ile telefonda konuşmuş. Ayça ile buluşacağım demiş. Bir taksi geldi diyor, ticari taksi. Ayça önde oturuyordu. Baktım kızım da arkaya oturdu. En son görüşü de o zaten Seyit Bey'in kızını.
O bir de efendim,
Şimdi şüpheli kayıp Damla Demir'le ilgili 12 Ekim 2020, 19 ay olmuş efendim. Ayça Damla'nın yakın arkadaşı, Ahmet Ayça'nın arkadaşı ki babaya diyormuş ki benimle bir alakası yok, sen onu Ayça'da ara diyormuş. Tayfun Ayça'nın abisi, iddiaya göre Ayça Damla ile abisi Tayfun'un arasını yapmaya çalışıyordu. Bir de bulunan ceset var biliyorsunuz 3 gün sonra Damla'nın kaybından. O da Ayhan Özkulluk. Şimdi olayın şimdilik kahramanları bunlar olarak görülüyor. Ama bu telefonun hala dediğim gibi neden orada olduğu konusunda hiçbir gelişme, ilerleme sağlanamamış. Bir de gazete haberleri var. O dönemde gazete küpürleri, gazeteye yansımış bir olay bu.
evet yansıdı efendim.
Şimdi Damla ilk 3 gün, ilk gün siz konuştunuz. Ahmet, ben, Ayça oturuyoruz dedi. Sonra akşam geç saatlerden itibaren siz aradığınızda artık telefonuna ulaşılamıyordu.
Ulaşılıyor, çalıyor ama açılmıyor.
Açmadı. Sonraki gün siz emniyete gittiniz ama ondan sonraki günlerde artık çalmıyordu da, doğru mu?
Cevap yok. Çalmıyordu. Sabaha kadar ben çaldırdım, onu şarjını bitirmişim. Bir de o kadar yağmur yağıyor ki yani dışarı çıkacak gibi değil. Çocuğun telefonuna basmışlar. Bu ayak izi alınmadı mı? Bu arabaya benim kızımın parmak izleri yok mu? Oturduğu yok mu? Belki birisi getirdi benim çocuğumun telefonunu oraya attı. Çocuğumu belki onlar da öldürdü. Çocuğumun telefonunu süs olarak mı bıraktılar? Şimdi her şey o, ben düşünüyorum.
Şimdi bu
Bu araçla benim en azından Damla gittiyse bu araçta, şimdi affedersiniz şurada oturuyorum, ben bunu elledim, parmak izim çıkar.
DNA'sı olur.
Bu araçta benim çocuğumun parmak izi yok mu?
Hayır, en önemli mesele yani Ayça Damla'nın en iyi arkadaşı ve sen tanıyorsun, güveniyorsun, birlikte çıkmasına izin veriyorsun.
Evet.
Ayça'nın suskunluğa bürünmüş olması, Damla ile ilgili bir türlü bir şeyler anlatmaması, hayır senin aramana
Belki de ölmüş de olabilir diyor Damla.
Damla, ne dedi Damla?
rağmen
Ayça, belki de ölmüş olabilir diyor.
Ayça.
Peki en son ne zaman görmüş?
ama hiçbir detay vermiyor ama hiç anlatmıyor meseleyi.
Buyur. O gün görüşüyorlar hocam.
Hayır, o arayıp ayrılıp nereye gittiğini söylüyor Ayça.
İşte onu ona soracağız.
Benle konuştu diyor, en son görüştü.
Söylemiyor bir şey yani.
Ne konuştunuz? Neyin?
Hayır hayır, şunu söylemedi mi? Biz Ayça ile oturuyorduk, o kalktı Ahmet'le gitti. En son Ayça'yı nasıl gördüğünü anlatmıyor mu size?
Hayır. Ayça ile beraber o Ahmet'in yanındayız dedi.
Ne diyor? Ne diyor? Tamam, sonra Ayça ne anlatıyor? Damla değil, Damla değil.
Ayça da bir şey anlatmıyor.
Hiçbir şey anlatmıyor. İşte bu hayatın olağan akışına aykırı bir durum.
Hiçbir şey anlatmıyor. Ayça'yı bulamadık ki biz. Ayça'yı bulamadım ben.
Peki Ayça'nın bir ifadesine de başvurulamadı ortada olmadığı için, öyle mi?
Evet.
Yani emniyet de Ayça'yı bulup ifadesini almadı, alamadı.
Alamadı. Alamadı.
Ayça yok.
Yok.
Ayça niye kayıp? Yani Ayça o zaman 19 aydır Ayça da kayıp mı yani?
Şu an bu buralarda işte çocuğu dolmuş. Allah onun evladını ona şey etmedi. Bak benim bakımı da alıyor. Hastanelerde yatıyor bu çocuğu. Onda bunda çocuk aldı. Babası yok.
Yani Ayça o dönemde bir de bebek dünyaya getirdi.
Yok, yeni yeni doğum etmiş.
Yani bu dönemde işte bu son.
Evet, evet efendim.
Ama yani o kısmını çok önemsemiyorum ama hani babasız bir çocuk dünyaya getirdi diyorsun.
Ben sorsay babası var derler.
Ama bu Ayça'yı siz tanıyorsunuz. Evinize gelip gider miydi?
Gelip giderdi.
Kimdir Ayça? Ne yapar? Okul mu okur? Ailesi kim? Biraz Ayça'yı bize anlatın.
Bu ailenin, Ayça'nın ailesi, babası sakattı. Babası bir şey yapamıyordu. Annesi de cezaevinde olduğu için bunlar yani başı boş geziyordu. Benim çocuğum da musallak oldu. Kaç sefer kovaladım kovaladım. Çocuğum telefonla çağırıyorlar. Gidiyor.
Damla daha önce hiç gitti mi evden?
Hiç gitmedi.
Bu ilk ve son oldu herhalde.
İlk ve son oldu.
Çünkü bir daha da zaten hiç ortada yok.
Hayır. Gitse bile en azından bir zarar. Damlıyı iple bağlayacaksın. Annesini bırakmaz. Annesini dünya yarar yine gelir.
Ayça okula gidiyor muydu Seyit Bey?
Vallahi pek bilmiyorum abla. Benim fazla samimiyetliğim yok onlarla.
Ay, özür dilerim, kızından bahsediyorum, Damla'dan.
Ha, daha önce de okula gidiyordu ama gitmedi.
Yani pandemide mi bıraktı okulu, ne zaman?
Hayır. Benim çocuğum biraz rahatsızlandı. Onunla beri gidemedik.
Okula gitmedi, işe de gitmedi, evdeydi.
Gönderemedim. Ben çalıştırmam abla çocuklarımı.
Hayır, yani işe de gitmedi, hep evdeydi ve en yakın arkadaşı da Ayça.
Evet. Ayça.
Ayça'ya ulaşılamıyor.
Ulaşılmıyor.
Ayça'ya 19 aydır emniyet dahi ulaşıp ifadesini alamıyor, bu bir. Bu Ahmet denen kişiye siz ulaştınız.
Ben ulaştım.
Siz ulaştınız, benimle alakası yok diyor ama Seyit Bey şunu sordun mu ona? En son Bayraklı'da sen, Ayça ve Damla berabermişsiniz. Bunu bana kızım söyledi. Sonra ne yaptın Ahmet? Nereye gittin? Bu kızlar nereye?
Benim yanıma gelmedi diyor. Ayça'ya sor diyor.
Yani o gün Ahmet'le hiç mi buluşmamışlar?
Buluşmamış. Öyle diyorlar.
Niye senin kızın böyle bir şey uydursun?
Ne
Normalde bir erkek varsa yanında onu hatta saklama yoluna giderler. Evet. Biz işte Ayça ile oturuyoruz diyebilirdi ama Ayça, Ahmet ve ben oturuyoruz dedi. Bir kafede falan mıydı acaba onlar?
Evet. Vallahi nerede olduklarını bilemiyorum efendim.
Hiçbir fikrin yok.
Çünkü görmedim. Adamı şuraya gelse tanımam. O beni tanır. Şimdi şöyle tanır. Kanal televizyonda görünce tanır. Ama adamla ben gelse yanıma otursa bilmem.
Ahmet peki Damla'yı tanıyor muymuş?
Tanıyormuş. Ayşe tanıştırmış.
Ne diye tanıştırmış?
Vallahi onu da bilmiyorum ablacığım.
Şimdi Ahmet karakterinin ben bilmiyorum, benle ilgisi yok, gidin Ayça'ya sorun demesi normal gelebilir. Çünkü yalan da söyleyebilir. Doğruyu söylüyor. Çünkü kız 16 yaşında ve bir şekilde aralarında bir şey geçti de bunu inkar etmek için de yani ben tanımıyorum, gidin Ayça'ya sorun diyebilir.
Ben ona sordum. Aynı gün Ahmet denen şahıs Kuşadası'na gitmiş. Ben diyor Kuşadası'na geldim diyor. Kuşadası'ndayım diyor bana. Ya buradaki adam ne çabuk gitti oraya dedim ya.
Yani hem Damla'yı tanıyor. Ahmet sence sesinden falan belki biraz çıkarmışsındır. Kaç yaşlarındadır sence Seyit Bey?
Ablacığım hiç görmedim, bilmiyorum. Şimdi adamı
Şimdi Ayça mesela,
şu desem yalan olur. Adam yanıma gelse iki kişi getirseler Ayça'nın git desen şimdi bu mu değil? <laughs> Adamı görmedim, bilmiyorum.
Ayça 16 yaşındaki Damla'yı neden Ahmet diye bir şahısla tanıştırdı?
Tanımıyorum.
Damla'yı neden abisine uygun görüyordu Tayfun'a? Daha çünkü evlenme yaşında bile değildi ki Damla. Peki o gün beraberiz dedikten sonra, Bayraklı'da birlikteyiz dedikten sonra gerçekten oradalar mıydı? Yoksa bu cesedin kaç günlük olduğu konusunda bu adli tıp raporundan falan herhangi bir bilgi verdiler mi size?
Aynı gün oldu efendim. Aynı gün.
Aynı gün müymüş?
Evet, aynı gün ben bu adamı aradım. Bunu şey yaptılar, ceset meset bilmiyorum ben. Bu arkadaş.
Niye aradınız bu adamı?
Buyur.
Niye aradınız bu adamı? Ayhan'ı.
Ayhan'ı değil.
Ben Ayhan'dan bahsediyorum.
Vay.
Ayın 15'inde jandarma sizi arıyor ya.
Evet.
Bir erkek cesedi önce söylemiyorlar, sonra öğreniyorsunuz. Yani 15 Ekim'de bir erkek cesedi, Ayhan Özkulluğ'un cesedi bulunduğunda kaç gündür ölüymüş?
Vallahi 3 gün mü 4 gün mü bilmiyorum bakın.
Ha, yani şunun için soruyorum bunu. 3 gün önce kızınız size ben işte Ahmet'le ve Ayça'yla filanca yerdeyim dediğinde belki de ormanlık alandaydı.
Tabii.
Ve yanlarında da bu Ayhan denen kişi vardı.
Ha, olabilir. Ben
Peki Ayhan dedi de siz bunu Ahmet anlamış olabilir misiniz?
anlamadım hocam.
Size Ayhan demiş olabilir mi? Siz bunu Ahmet anlamışsınız olabilir mi?
Hayır, ben
Direkt Ahmet dedi.
Ahmet'le kendim görüştüm.
Şimdi
Ayşe dedi, Damla'yı dedi, abisine yapmak istiyor dedi. Abisi onu zorluyor dedi. Git dedi ona sor kardeşim, bana sorma arkadaşlar. Ben dedi senin kızını bilmiyorum dedi. Ha gelip gidiyorlar dedi. Ama dedi gelmedi dedi.
Nereye gelip gidiyorlar?
ama işte nereye gelip gidiyorlardı?
Hah, bravo.